Ne kadar ağırlaştı bu böyle. Çekin. Çekin. Çekin.
Bu da neyin nesi?
Malik Hazretleri. İn misin, cin misin?
Sen burada ne arıyorsun oğlum?
Şimdiye kadar bu kadar güzel bir çocuk görmemiştim. Sen kuyunun içinde ne yapıyordun böyle?
Birine mi bakıyorsun? Niçin susuyorsun? Dilimizi mi bilmiyorsun yoksa korkudan mı konuşmuyorsun?
Her şeyi söylemeden önce ağzını sonsuza dek kapamamız gerekiyor.
Ben bu diyardanım. İbrani olduğundan adım gibi eminim.
Korkma oğlum. Kimse sana zarar veremez. Konuş. Adın ne?
Yusuf.
Nihayet konuştu.
Demek dilin de varmış. Söyle bakalım. Nerelisin sen? Hangi kabiledensin? Kimin oğlusun?
Söylemem. Onların yanına dönmek istemiyorum. Onlar beni öldürmek istiyor.
Akrabaların seni öldürmek mi istiyor?
Onlar beni bu kuyuya attı.
Çaresi yok. Eninde sonunda oraya dönmelisin.
Beni yanınızda götürün. Eve dönmek istemiyorum.
Annen baban ne olacak? Olmaz. Seni yanımda götüremem.
Şu halde izin verin ben buradan gideyim. Beni bulamayacakları bir yere gitmeliyim.